Efendim herkese merhabalar. Ee, bazı izleyici arkadaşlarımız özellikle e, kendisini C H P'li sanan yobaz e, takipçilerim var ya veya önüne düşü takipçi de demeyeyim, izleyiciler beni hep e, hükümet yanlısı olarak gösteriyor. Çok net söylüyorum. Dedim ya, adı, şeytana ne kadar yakınsam Adalet Kalkınma Partisi'ne de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de, işte bütün siyasi partilere o kadar yakınım. Ben ne hükümetin adamıyım, hiçbir hükümetin adamı olmam çünkü o kadar küçük değilim. Çok net söylüyorum. Siyasileri kendime denk görmüyorum. Bu şeylik mi? Kibir mi? Değil. Kibir mi? Değil. Bu siyaset tablosunun olduğu bir dünyada erdemli bir insan, akıllı, ahlaklı bir insan kendini bunlara denk görmez. Çok net söylüyorum. Şimdi ben hükümetin adamı mıyım, borusu muyum, değil miyim? Şöyle bir bu ülkenin dış politikasıyla ilgili yapılan işleri karşılaştırayım. Bakın bu hükümetin politikası değil, bu devletin politikası. Baştan onu söyleyeyim. Şimdi ama şu anda devlet adına Cumhur İttifakı bu dış politikayı yürütüyor. Şimdi ben Cumhur İttifakı'nın dış politikası ve muhalefetin bu politikalarla ilgili görüşlerini sizlerle paylaşacağım. Tekrar söylüyorum. Hükümet ittifakı ile diğer ittifak benim için eşit mesafededir. İkisine de eşit gözle bakarım. Benim için önemli olan bu ülkenin milli çıkarlarıdır ve bütün siyasi partilerin Türk dış politikasına yaptığı katkıları veya verdiği zararlar merkezinde ben bakarım, onlara arama mesafe koyarım. Muhalefetin veya hükümetin yaptıkları icraatlara karşı tezleri bir araya getiririm. Ona göre değerlendirme yaparım ve şimdi onu yaparım, takdiri sizlere bırakıyorum. Birincisi, Karabağ meselesi. Arkadaşlar, Karabağ otuz yıldır işgal altındaydı ve Karabağ Türktür, geri alacağız dedi Azerbaycan Türkleri. Türkiye'de Azerbaycan'ın yanında yer aldı. Muhalefet ne dedi? Rusya bunu size bırakmaz ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi o dönem Grup Başkan Vekili, Genel Başkan Yardımcılarından biri Türkiye'yi suçladı. E, e, şey Azerbaycan'a silah, mühimmat ve her türlü yardımı yaptığı için. Sonuç ne oldu? Karabağ, Azerbaycan Türkleri otuz yıllık işgal altındaki yurtlarını aldılar. Mavi Vatan konusunda askeri bürokrasi, Bahriye bürokrasi çok iyi bir çalışma yaptı ve Mavi Vatan'ı oluşturdu. Hükümet de onun üstüne gitti ve Mavi Vatan'ı resmileştirdi B M nezdinde, B M'ye de onaylattırdı. Ve ne oldu? Mavi Vatan davamız için Libya'da olmamız lazım dendi.
Burayı Avrupa'ya terk edemeyiz dedi. Muhalefet ne dedi hatırlarsın ilk başta? Ne işiniz var Libya'da? Mavi vatan masaldır. Ne oldu? Ne oldu sonuç? Bakıyorsun mavi vatan masal değil. Batılı sineğini bile oradan geçerken, geçirirken izin alıyor Türkiye'den. Siz kimsiniz? Çok merak ediyorum ey muhalefet. Sonucu ne oldu? Libya Türk ordusunu Libya'ya davet etti, anlaşma imzaladı ve birçok avantaj duruma geçtik. Şimdi Suriye'de Türkiye Suriye'ye müdahale edince orada doğan boşluk ve terör, Türkiye'ye yönelik çok ciddi terör tehdidi vardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye asker çıkardıktan sonra ne oldu? Türkiye'de şeyler bitti. Adım adım iç terör eylemleri bitti. Güvenliğimiz için askerimiz Suriye'de. Esad'ın gitmesi lazım dedi hükümet ve muhalefet her tezkere uzattığında da karşı ve çok gerçekten e, insanı bir yerleriyle güldüren sözler söylüyor meclis kürsülerinde konuşmalar. Şimdi muhalefette hayır Esad'la anlaşın, asker çekin, Amerika Birleşik Devletleri var, hayal kurmayın. Ne oldu? Sonuç Suriye alındı. Trump bunu Türk devletinin zaferi olarak tanıdı ve Suriye ile ilgili bütün tasarruf ve iradesini Erdoğan'la konuşarak ortaya koyduğunu defalarca söylüyor. E burada Cumhuriyet ne yaptı? Şey, Cumhur İttifakı, e, şey, Millet İttifakı. Suriye'de ne işimiz var? Gitmeyin işte şu Esad'la anlaşın. Hatırlarsanız Rusya-Ukrayna Savaşı. Hükümet tarafsız kalacağız dedi. Muhalefetin her iki lideri de Ukrayna'nın yanında Ruslara karşı savaşmaya girmeyi istedi ve dile de getirdi. Hükümet dedi ki Rusya-Ukrayna Savaşı son bulmalı. Müzakere için daha savaşın ilk ayında getirdi, çağrı yaptı, onları oturttu ve anlaştılar. Ama sonra İngiliz Başbakanı Boris Johnson gitti, anlaşmayı bozdu. Muhalefet o zaman ne dedi? Ya o kadar basit şeyler söyledi ki dün gibi hatırlıyorum. Savaşın üzerinden üç yıl geçmiş. Dediler ki siz önce okullara sabun koyun. Sizi kimse dinlemez. Avrupa var. Sonuç Avrupa'nın da hiçbir ya bu anlamda tıraş olduğu çıktı ortaya. Müzakere masası yeniden İstanbul'da kuruldu. Rusya ve Ukrayna tekrar İstanbul'da görüşmeleri devam edecekler. Hükümet dedi ki, Cumhur İttifakı daha doğrusu Devlet Bey bunu ilk açıkladı.
P K K'nın başı katil, uluslararası casusluk, casuslukta zirve yapmış. Çocuk katili, adı konmamış bebek katili, aşağılık mahluk örgütünü feshetsin, silah bırakılsın dedi. Muhalefet hemen <laughs> ya çok, çok gerçekten gülmüştüm ve çok da kızmıştım. Öcalan'ı kimse dinlemez, P K K silah bırakmaz, Öcalan devri bitti, çeyrek yüzyıldır hapiste örgüt artık onun değil. Sonuç ne oldu? P K K kendisini feshetti, silah bırakacağını açıkladı, hatta silahları nereye bırakacak o konularda kabul etti. Şimdi bu durumda çok net soruyorum size arkadaşlar. Ee, bu portrede benim kim hakkını, kimin hakkını teslim etmem lazım? Muhalefetin başarısını mı, hükümetin, devletin politikalarını uygulamasını mı takdir etmem lazım? Elektrikler kesik, kompütörün ışığı bu. Yani laptop'tan, kusura bakmayın. Böyle karanlık. Video öyle kaydediyoruz. Çok şükür e, Türkiye iyi gidiyor. Allah daha da iyi götürsün diyorum ben. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ve aşağıda da beğen butonuna basarsanız seviniriz. Hoşça kalın.